İnsan zorlukları aştıkça ve engelleri geçtikçe güçlenir. Taşıdığı bilgiyi yaşama geçirdikçe yenilenir. İnsana ve topluma karşılıksız hizmet ettikçe gelişir, ruhen büyür. Sayın Başkanım, Genel Yönetmenim, geçen dönem Genel Yönetmenim, Genel Yönetmen Yardımcım, geçmiş dönem konsey başkanlarım, geçmiş dönem genel yönetmenlerim, sevgili Lyonlar, Leolar ve saygıdeğer konuklarımız. Düşüncede, söylemde, hizmette birlikte büyümek dileğiyle sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Yaşamım boyunca unutamayacağım, benim için çok özel ve anlamı büyük olan bu toplantıda onurlu bir amaca doğru yürürken attığım bu adımın heyecanını siz değerli dostlarımla paylaşmanın mutluluğunu bana ve kulübümüze yaşattığınız için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Karşılıksız hizmet çalışmalarımızın insanımıza ve insanlığa huzur, mutluluk getirmesini dilerken ülkemizde aydınlanma ve çağdaşlaşmayı gerçekleştirerek laik ve demokratik Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının manevi huzurunda saygı ile eğiliyorum. Bizlere Lions konusunda her zaman rehberlik eden, çalışmaları ve liderlikleriyle Lions'u bugünlere taşıyan genel yönetmenlerime teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Aramızdan ayrılan genel yönetmenlerimi, Lion, Liones ve Leo dostlarımı sevgiyle, saygıyla ve rahmetle anıyorum. Değerli dostlarım, her şeyin en mühim noktası başlangıçtır der Eflatun. Başlangıçlar hem güzel hem de heyecan vericidir. Uzun yolculuklar ise tek bir adım ile başlar. Başlamak için de bu adım atmaktan korkmayacaksın. Başlangıç adımını birlikte attığımız kulübümün başkanına ve üyelerimize bu güzel toplantı için teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Lyonlar ve Leolar. Anlamlı bir yaşam insanlar için en kutsal hak ve değerdir. Bizden daha az şanslı olanları elimizi uzatabilmek için gönülden sevmek gerekir. Çünkü sevgi bütün insanlığın ortak mirasıdır. Sevgi, insanın kendisi ve çevresiyle barışık olduğu sürece artan bir güç haline gelir.
Yaşama her zaman bu duygu ve düşünceler ile bakarım. otuz yıl önce tanıştığım, hayata bakış açımla örtüşen Lions felsefesiyle Uluslararası Lions'un kurallarını benimsemiş, sizler gibi Atatürk ilke ve devrimlerini özümsemiş bir kişi olarak her anından onur duyduğum Lions yaşamımda aktif bir üye olup sizlerle birlikte hizmetlerin içinde yer alırken yönetsel anlamda da Lions'u kurumsal bir yapıya oturtmak adına yapılan çalışmaların içinde yer almak bana daima mutluluk ve gurur verdi. Değerli dostlarım, yüz üç yıldır özüne uygun olarak yaşatıldığında sorun oluşturmayan Lions'un vizyon, misyon, amaç ve törel ilkeleriyle kurallarının çağımızın gerektirdiği zorunlu değişikliklerin dışında aslına uygun olarak gönüllülük duygusu çok güçlü bireylerle uygulanması koşulsuz sağlanmalıdır. Kulüplerden başlayarak yönetimlerin her kademesinde bütçe ve harcama prensipleri yeniden gözden geçirilmeli, üyeler üzerine aşırı yük bindiren ekonomik uygulama ve organizasyonlardan kaçınılmalı, kaynak israfı önlenmeli ve bu anlayışın sürdürülebilmesi için gerekli önlemlerin alınması sağlanmalıdır. Değerli Lyonlar ve Leo'lar, gelecekte dünyayı etkileyecek olan en önemli tehdit çevre ve enerji sorunu olacaktır. Çevresel sorunların küresel ısınma ile birlikte artarak devam edeceği ve iki bin otuz yılında toplumların baş edilemez çevre sorunları ile karşı karşıya kalacağı öngörülmektedir. Bu nedenle Lions, özellikle temiz çevre, temiz hava, sıfır atık, kimyasal atıkların yönetimi ve su kaynaklarının verimli kullanımı ile ilgili projelerde aktif rol almalıdır. Hizmet hedefleri oluşturulurken Lions'un uluslararası hedeflerinden çok sapmadan, kulüpler ve üyelerimiz üzerinde aşırı yük ve baskı oluşturmayacak, kulüplerin kendi iç dinamiklerini ve üyelerinin özgün yeteneklerini, ilgi alanlarını devreye sokabileceği, hizmet seçiminde inisiyatif kullanacağı ve kendi güçlerine göre karar verebileceği bir çalışma alanı yaratılması zorunludur. Değerli dostlarım, sürdürülebilirlik, başarı, mutluluk ne varsa ancak bilinçli ve algoritmik, disiplinli düşünce, eylem ve çabalarla elde edilebilir. İşte bugün de gelecek güzel gelecek diyerek geçen ve geçmiş dönem genel yönetmenlerimizin camiamıza kattığı değerleri yaşatmak için Küresel değişim ve gelişime ayak uydurarak vizyonumuzu geliştirmek için, değişimden yola çıkarak ileriye dönük yenilikçi bir bakış açısıyla insan ve insanlığın hizmetine odaklanmak için, Lions'un etik değerlerine, yazılı olan ve olmayan kurallarına sahip çıkmak için, aynı zamanda Lions'ta yenilenme, dönüşüm ve reform adımlarını atmak için, liyakata ve yerinde takdire önem vererek yalınlık ve sadelikle günceli yakalamak için, attığımız her adımda kaliteden ödün vermeden alışılmışın dışına çıkmak için, sosyal sorumluluğumuzu birbirimize değil halka anlatmak için, aidiyetimizi daha da güçlendirerek kurumsal yapımı, yapımızı geliştirmek için, hizmetlerde ve yönetimde sürdürülebilirliği sağlamak, Lions'un marka değerini arttırmak için, yaşadığımız toplumun ihtiyaçları için, eşitlik ve adalet için, dostluk, kardeşlik, arkadaşlık, samimiyet, sevgi, birlik ve beraberlik için, Lions için, bizim için, daha da güzel günler, daha da güzel bir gelecek için iki bin yirmi iki bin yirmi bir dönemi Genel Yönetmen ikinci Yardımcılığına aday olmak istiyorum. Kulübümde ve yönetim çevremizde yaptığım tüm görevlerle ve genel yönetmenlerimizden aldığım feyz ile Lions gibi evrensel bir okulda pekiştirdiğim bilgilerimi, sosyal ve mesleki yaşamımdan da edindiğim deneyimlerimden yararlanarak siz değerli Lion ve Leo dostlarımın desteğiyle birlikte sevgiyle, takım ruhu anlayışıyla paylaşarak, sürekliliği önemseyerek Lions'a yeni bir ivme kazandıracağımıza inanıyorum. Değerli dostlarım, büyük kararlar vermek kafi değildir. Bu kararları cesaretle tatbik etmek lazımdır diyen Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün söylemine ilave olarak ben de başarınız ancak cesaretiniz kadardır. Bu düşüncelerimizi gerçekleştirmek için gücümüz de var, cesaretimiz de var diyor. Düşüncede, söylemde, hizmette birlikte büyümek dileğiyle Lions sevgi ve saygılarımı sunuyorum.